Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme rızukna fıkhen fi'd-din ve sa'aten fi'r-rızk ve sıhhaten fil ebdan. Allahümme habbib ileyna'l iman vel ilme ve't ta'a ve zeyyinha fi kulubina ve kerrih ileyna'l kufra vel fusuka vel cehle vel isyan vec'alna mine'r raşidin. Allahümme ec'alna min ehli'l iman vel ilm ve't tuka ve's salahi hakka. Allahümme ec'alna minel ulemâ'il amilîne bi kitâbike ve sünneti nebiyyikel kerîm. Allahümme ec'alna minel muhlisîne li vecihikel kerîm. Allahümme ec'alna minel mücahidîne fî sebîlik. Allahümme ec'alna minel makbulîne ledeyke ya Rabbel âlemîn. Ve sallillahumma ala seyyidina Muhammed ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Lillahi Teala'l Fatiha. Değerli kardeşlerim, bugün Sahih-i Buhari'de Mevakitus Salah bölümünde yirminci bab hadisi şerifleriyle devam ediyoruz. Babu men kerihe en yukale lil mağribil işa. Akşam namazı için el-işa ifadesinin kullanılmasının mekruh oluşu. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği, ortaya koyduğu İslami esaslarla beraber birçok kavram ve değere yeni isimler vermiş. Cahiliye döneminden kalan bazı isimleri değiştirmiş. Günler, geceler, aylar, Kişi isimleri, benzeri uygulamalar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifadelerinde zaman zaman farklı şekillerde yer almış. Bu okuyacağımız hadisi şerifinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bedevilerin akşam namazı için kullandıkları el-İşa ifadesi yerine el-Mağrib ifadesini kullanıyor. Yani akşam namazı için ayrı bir isim, yatsı namazı için ayrı bir isim kullanılarak beş vakit namazın isimleri bir defa daha yeniden tescil edilmiş oluyor. kırkıncı hadisi şerifle başlıyoruz. İmam Buhari rahmetullahi aleyh buyuruyor ki: Haddesena Ebu Ma'şer, Haddesena Ebu Ma'mar, huve Abdullah ibn Amr'in, kâle haddesena Abdülvaris anil Hüseyin, kâle haddesena Abdullah ibn Bureydete, kâle haddeseni Abdullahil Muzeniyyü radıyallahu anhu, ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâl. Hadisimizi değerli sahabi Abdullah bin Mugaffel el-Müzeni rivayet ediyor. Abdullah bin Mugaffel el-Müzeni sahabe-i kiram arasında Hudeybiye'de sevgili peygamberimize beyat eden, ölümüne söz veren sahabe-i kiramdan biri. Tebük seferinde imkanı maddi zenginliği yeterli olmadığı için hüngür hüngür ağlayan, Ya Resulallah bize müsaade et, hurma bahçelerinde çalışalım da biz de cihada katkıda bulunalım diyen sahabe-i kiramdan biri. Abdullah bin Mugaffel el-Müzeni Hazreti Ömer radıyallahu anh tarafından Basra'da Basra halkına İslam'ı, İslam'ın hükümlerini fıkıh dersleri vermek için görevlendirilen on değerli sahabiden biri. Bu sahabinin Abdullah bin Mugaffel el-Müzeni'nin sünnet-i seniyye anlayışı, sünnet-i seniyyeyi yorumlama biçimi, sünnet-i seniyyeye duyduğu sevgi ve saygı çok farklı bir boyutta. Bir gün yeğenini görür Abdullah bin Mugaffel el-Müzeni, yoldan geçenlere küçük çakıl taşlarını atmaktadır. Yeğenim der, on beş yaşlarındadır yeğeni. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu mekruh gördü.
Aradan günler geçer, yeğeni çocukluk, gençlik e, sebebiyle şaka, latife olsun diye yoldan geçenlere yine böyle elindeki küçük taşları atmaktadır. Ben sana, Allah Resulü bunu mekruh gördü. Yani Peygamberimiz bundan hoşlanmadı. Bunu yadırgadı. Bu davranış biçimini onaylamadı dediğim halde sen yine bunu yapmaya devam ediyorsun. Vallahi la ukellimuke ebeda, ebediyen seninle konuşmayacağım cevabını vermiştir. Sevgili Peygamberimizin sünnet-i seniyyesine bağlılıkta örnek gösterilen sahabe-i kiramdan biri. Bu zat Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğunu naklediyor. Kale la taglibennekumul a'rabu alesmi salatikumul mağrib. Bedeviler sizin el mağrib diye akşam namazı ismini verdiğiniz namaza e, farklı bir isim vermektedir. Kale ve tekulul a'rabu hiyel işa. Araplar akşam namazı ile yatsı namazına her ikisine de akşam namazı veya her ikisine de yatsı namazı ismini vermekteler. Sevgili Peygamberimiz Bedevilerin bu çeşit ifadeleri size sakın galip gelmesin. Siz akşam namazı ve yatsı namazı e, ifadelerini aynen e, kullanın. Yani bu namazlar arasında farklı ifade kullanın. Akşam namazına akşam namazı, yani el mağrib, salatül mağrib, yatsı namazına yatsı namazı, salatül işa ismi verin. Birbiriyle karışıklık olmasın ifadesini kullanıyor sevgili Peygamberimiz. yirmi birinci baba geçiyoruz. Babu zikril işai vel atemeti ve men ra'ahu vasi'an. Evet, yatsı namazına el-işa kelimesi gibi el-ateme, gece namazı, karanlık namazı e, ismi de verilebilmektedir. Ve kâle Ebu Hureyre anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre Peygamberimizin şöyle buyurduğunu naklediyor. Eskalus salati alel munafikine el-işâ'u vel fecru. Münafıklara en ağır gelen namazlar yatsı ve sabah namazlarıdır. Gece sohbetini bırakarak namaza durmak veya gece yatmadan önce tam uyku bastırdığında namaz kılabilmek.
Ya da sabah namazına kalkabilmek münafıklar için ağır gelen bir namazdır. Ve kâle ve yine devam ediyor. لَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي الْعَتَمَةِ وَالْفَجْرِ. Hadis-i şerifin ilk cümlesini zikrediyor. Eğer insanlar yatsı ve sabah namazlarındaki fazileti, değeri bilselerdi, sürünerek de olsa mescide, camiye, cemaate, yatsı namazına gelirlerdi. Dikkatimizi çeken bir nokta, bu hadisi şerif senetsiz naklediliyor. Yani müellifimiz İmam-ı Buhari e, bab başlıklarında konuyla ilgili bazı hadisi şerifleri muallak olarak rivayet etmektedir. İmam-ı Buhari'nin muallak olarak sadece sahabi ismini vererek naklettiği bu hadis-i şerifler kâle rava gibi kesin ifadelerle nakledilmişse sahih olarak rivayet edilmiştir. Ve bu çeşit rivayetler hakkında Et-Taglik Fit-Ta'lik isimli eserinde İmam-ı Buhari, e, İmam e, Hafız İbni Hacer el-Askalani altı ciltlik eserinde bu hadis-i şerifleri tek tek incelemiş. Bunların da isnadının, yani senetlerinin, ravilerinin, bu senet zincirinde geçen muhaddislerin e, bu e, rivayetlerinde sahih olduğunu ifade etmiştir. Kale Ebu Abdillah, İmam-ı Buhari burada bir açıklama getiriyor. Ebu Abdillah İmam Buhari'nin künyesidir. Kultu yerine bu ifadeyi tercih ediyor. Ebu Abdillah diyor ki vel ihtiyaru en yekulel işâ'u li kavlihi teala ve min ba'di salatil işâ. Kur'an-ı Kerim'de salatul işâ ifadesi geçtiğine göre el ateme ifadesi yerine el işâ kelimesinin kullanılması tercih edilmelidir. Ve yuzkeru an Ebi Musa. Ebu Musa el-Eş'ari'den bir rivayet naklediliyor. Kunna netenavabun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem inde salatil işâi fe'a'teme biha. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e yatsı namazlarında nöbetleşe giderdik. Fe'a'teme biha, yatsı namazını gece yarısına doğru bırakırdı. E, bu hadisi şerifte de salatül işa ifadesinin kullanıldığını görüyoruz. Ve kâle İbn Abbas ve Aişe radıyallahu anhuma a'temen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bil atemeti bil işâi.
Her ikisinin kullanıldığı bir ifade. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, yatsı namazını gece e, yarısına, gece karanlığına bırakırdı diyor Abdullah İbni Abbas ve Hazreti Ayşe. Henüz daha hadisi şerife gelmedik. Bab başlığı devam ediyor. وَقَالَ بَعْضُهُمْ an Ayşe'te, bir rivayete göre atemen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bil atemet. Bu defa el-işa ifadesi yerine el-ateme, karanlık namazını karanlıkta gece yarısında kıldırdığı ifadesi kullanılıyor. Ve kâle Ebu Berze ve kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuahhirul işâe. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını geciktirirdi ifadesi bir başka sahabiden. Ve kâle Enes ahharen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el-işâ el-âhire. Enes bin Malik çok daha açık, farklı bir ifade kullanıyor. Son namazı, son yatsı namazını e, geciktirirdi ifadesini kullanıyor. Ve kâle İbn Umar'a ve Ebu Eyyube ve İbn Abbas'in radıyallahu anhum. Abdullah İbni Ömer, Ebu Eyyub el-Ensari ve Abdullah İbni Abbas, Allah hepsinden razı olsun, diyorlar ki sallen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el mağribe vel eşya. Şunları anlıyoruz. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bedevilerin ifadesi yerine fecir, zuhur, asır, mağrib ve eşya kelimelerini kullanıyor. Kur'an-ı Kerim'in e, kullandığı ifadeyi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tercih ediyor. Yani Arap diline yeni bir ifade, akşam ile yatsı namazlarını farklı şekillerde, farklı ifadelerle kullanılarak yeni bir ifade, yeni bir terim kazandırıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. kırk birinci hadisimiz Kâlel müellif rahimehullah haddesena Abdanu kâle akhbarana Abdullah kâle akhbarana Yunus aniz Zuhriyi kâle Salim akhbarani Abdullah. Salim babası Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet ediyor. Kâle salla lena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyleten. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gece salatel işşai bize yatsı namazı kıldırdı. Ve hiyelleti yed'un nasul ateme. Hani insanların el ateme dedikleri namazı. Yani akşam namazını değil, yatsı namazını kastediyorum. Sümmen sarafe, sonra ayrıldı.
Fe akbele aleyna, namazı bitirdikten sonra bize doğru döndü. Kale, şöyle buyurdu. Eraeytekum, ne dersiniz? Leyletekum hâzihi, bu gecenizi görüyor musunuz? Fe inne ra'se mi'eti senetin minha, bu geceden itibaren yüz sene sonra la yebka mimmen huve ala zahril ardı ahadun, bugün yeryüzünde bulunanlardan hiç kimse kalmayacaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir yatsı namazından sonra gaybi bir haber veriyor. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O kendiliğinden hiçbir şey konuşmaz. Onun bütün konuştuğu kendisine bildirilen, vahyedilen vahiyden ibarettir. Böyle bir hakikati, geleceğe yönelik böyle bir haberi sevgili Peygamberimizin kendiliğinden söylemesi mümkün değil. Cebrail aleyhisselam kendisine bildiriyor. Bugünden itibaren yüz sene sonra bugün hayatta bulunanlardan yeryüzünde tek bir kişi kalmayacaktır. Burada gaybi bir haber var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanındaki insanların ömürlerine dair bir olay var. Sahabe-i kiramın hani yaşının tespit edilmesi, ilk neslin müddetinin tespit edilmesi noktasında önemli bir haber. Ve bu hadisi şerif aynı zamanda e, İslam alimleri arasında birçok farklı görüşlerin meydana gelmesinde kaynak teşkil eden hadisi şeriflerden biri. Bu hadisi şerife dayanarak bazı İslam alimleri Hızır aleyhisselamın mevcut olmadığı kanaatine varmışlardır. Ama İslam alimlerin büyük çoğunluğu bu ifadenin içerisine Hızır'ın dahil olmadığı kanaatindeler. Peygamberimizin bugün yeryüzünde bulunanlardan derken sahabe-i kiramı, ümmetini, insanları kastettiğini, Hızır gibi özel bir vasfa sahip olanların kastedilmediğini ifade etmektedirler. İmam-ı Buhari ve bu görüşte olanlar Hızır'ın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefaya belirttiği tarihten yüz sene sonra hayatta olmadığını ifade ederken vel cumhur ala hilafihi, İslam alimlerin büyük çoğunluğu buna muhaliftir.
Evet. Ve kâle Süheyliyyü an Ebi Ömer İbni Abdilber. İbni Abdilber isimli Maliki alimi diyor ki kad tevateratil ahbaru biçtima'il hadri bi seyyidina Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Hızır'ın Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizle görüştüğüne dair hadisler, haberler mütevatir haberlerdir denilmektedir. Vel cevabul evcehu fi hâze en nekul. Bu konuda verilecek en güzel cevap diyor müellif e, Bedrettin el-Ayni. İnnel murade mimmen huve ala zahril ard ümmetuhu. Yeryüzünde bulunanlar onun sevgili peygamberimizin ümmeti kastedilmiştir. Dolayısıyla bu e, İsa aleyhisselam, Hızır aleyhisselam ve bunlara ilaveten şeytan bu ifade dahiline girmemektedir. Çünkü İsa aleyhisselamın hayatı farklı bir hayat. Kıyamete yakın e, nüzul edeceği, ineceği kesin, sahih, mütevatir hadis-i şeriflerle sabit. Hızır aleyhisselamın yaşayışı, hayatı ayrı özelliklere sahip ve ayrıca ve şeytanu leyse min beni Adem, şeytan da Adem oğullarından değildir. Dolayısıyla bu hadis-i şerif Hızır aleyhisselamı, İsa aleyhisselamı ve şeytan aleyhillaneyi ihtiva etmemektedir. Bunların konumları, durumları ayrıdır denilmektedir. Az önce geçen e, e, Ebu Hureyre'den rivayet edilen hadis-i şerifte münafıklara ağır gelen namazın ikindi, e, yatsı ve sabah namazları olduğu beyan edilmişti. Yatsı ve sabah namazlarının münafıklara ağır gelmesi ifadesinin anlamı ihlaslı, samimi müminlerin bu namazlara, bu namazları cemaatle kılmaya önem vermeleri, bu namazların sevabından, ecrinden mahrum olmamaları anlamındadır. Eğer onlar yatsı ve sabah namazlarındaki ecri, mükafatı, sevabı bilselerdi, sürünerek de olsa bu namazlar, namazlara gelirlerdi, cemaate katılırlardı ifadesi e, bu namazların önemine işarettir. Sahabe-i kiramda hanımlar özellikle ve sadece yatsı ve sabah namazlarına gelirlerdi. Yani camiye, cemaate katılmak isteyen hanımlar e, karanlıkta bu namazlara iştirak ederler. Tamamı değil, bir kısmı bu şekilde sevgili Peygamberimizin arkasından namaz kılıp o ecir ve mükafata nail olmak isterlerdi. Sevgili Peygamberimiz Mescid-i Nebevi'de e, kıbleye döndüğümüzde sol tarafta bugün Ashab-ı Suffe'ye doğru Ashab-ı Suffe'nin arkasında kalan kapıyı kadınlar kapısı Babu Nisa olarak tayin etmişti. Yani hanımlar sadece bu kapıdan Mescid-i Nebevi'ye girerlerdi. Hatta hanımların girmediği zamanda Abdullah İbni Ömer bu kapıyı Peygamberimiz hanımlara tahsis etmiştir. Benim bu kapıdan girmem uygun değildir der, dolaşır diğer kapılardan girerdi. Yani Mescid-i Nebevi şöyle gözümüzün önüne getirirsek, kıbleye döndüğümüzde en öndeki kapı, solda en öndeki kapı Cebrail aleyhisselam, Bab-ı Cibril'dir. Onun e, arkasındaki kapıdan e, Bab-ı Nisa kapısıdır. Bab-ı Nisa'dan girildiği zaman ön tarafta Ashab-ı Suffe, daha önde Hazreti Fatıma Zehra'nın evi ve diğer e, yeşil kubbe yer almaktadır. Rabbim ziyaret etmeyi nasip ve müyesser eylesin. yirmi ikinci baba geçiyoruz. Babu vaktil işa. Yatsı namazı vakti. İze ictema'an nâsu ev teahharu. İnsanların toplanması veya gecikmesi durumunda yatsı namazının vakti. Kâlel müellif el imam Muhammed ibn İsmail el Bukhari rahimehullah. Haddesena Müslim ibn İbrahim. Kâle haddesena Şu'be an Sa'd ibn İbrahim an Muhammed ibn Amr ve huve ibnül Hasan ibn Ali'in. Kâle se'elna Cabir ibn Abdillahi an salatin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Cabir bin Abdillah bin Amr ibn Haram'a Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, namazını sorduk. Fekale Cabir, genç sahabi, müksirundan çok hadis rivayet eden sahabe-i kiramdan biri, e, şu cevabı verdi. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yusalli zuhra bil hacireti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazını e, gündüz, gündüzün en sıcaklığının en yoğun olduğu zamanda kıldırırdı. Vel asra, ikindi namazını ve şemsü hayye, güneş daha canlı, diriyken kıldırırdı. Vel mağribe izâ vecebet, e, akşam namazını da e, yıldızlar görünmeye başladığında, yani güneş tamamen kaybolduğunda. Vel işâe, sonra iki yatsı namazını ise izâ kesuran nâsu accele, insanlar çoğaldığında erken kıldırırdı. Ve izâ kallu ahhara, insanların sayısı az ise Yatsı namazını biraz ertelerdi. Ve subha bi galesin, sabah namazını ise e, karanlık vaktinde, ilk vaktinde kıldırırdı buyuruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında hiçbir farz namazı yalnız başına kılmadığını bilmekteyiz. Bütün farz namazlarını mutlaka cemaatle kılmış, kıldırmıştır aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Cemaatin önemine dair bu delil en büyük delillerden biridir. Cemaatle namaz e, vacip kuvvetinde sünneti müekkededir ve özellikle erkeklerin namazlarını camide cemaatle kılmalarının ecir ve mükafatına dair hadis-i şerifler mevcuttur. yirmi yedi derece, her iki derecenin arası da mabeyne semai vel ard, yerle gökler arası kadar olmak üzere. Birinci, ikinci derece arası mabeyne semai vel ard, yerle gökler arası kadar. İkinci, üçüncü derece aynı şekilde böyle yirmi yedi derece, yirmi yedi kat yalnız kıldığımız namazdan daha fazla ecir ve sevap kazandırmaktadır. Cemaatle namaz birlik, beraberlik, huzur ve berekete vesile olmaktır, olmaktadır. Meleklerin duasına sebep olmaktadır. Cemaatle namaz kılındıktan sonra namaz kıldığımız yerde beklediğimiz zaman melekler bize dua etmektedir. Abdestimiz olduğu ve kimseyi rahatsız etmediğimiz sürece. Hanımlar da beylerinin, çocuklarının, yakınlarının cemaatle namaz kılmalarına vesile oldukları takdirde aynı ecir ve sevabı kazanmaktadırlar. Hanımların camiye gitmelerine engel yoktur. Allah'ın kadın kullarının camiye gitmesine engel olmayın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ve bu manada e, Hazreti Ayşe validemiz yıllar sonra eğer Peygamberimiz kadınların şu andaki laubali durumlarını görse, görseydi herhalde cemaatle namaza gitmelerine müsaade etmezdi diyerek Peygamberimizden otuz kırk sene sonra meydana gelen değişimi ifade etmektedir. Şartlarına, usulüne, adabına riayet edilerek camiye gidilmesi, cemaate katılması e, e, Müslüman üzerine büyük bir, önemli bir görev olarak bulunmaktadır. Günümüz insanı cemaatle namaz hususunda tarihteki o Müslümanların gösterdiği hassasiyeti maalesef gösterememektedir. Hayatımızda namaz eksenli, namaz odaklı bir hayat anlayışı meydana geldiği takdirde inşallah bu gibi eksiklikler de düzelecektir.
Cenab-ı Hak'tan niyazımız, dileğimiz cemaatle kıldığımız namazları kabul etmesidir. Kıldığımız namazlara ecir ve mükafatını fazlasıyla vermesidir. Rabbim inşallah Teala cemaat ruhunu, birlik beraberlik şuurunu en güzel şekilde geliştirmeyi, gerçekleştirmeyi nasip ve müyesser eylesin.